Ya Rabbi sen milletimize bolluk, bereket, mal, mülk, para ver ve zengin olalım. Zenginliğimiz o kadar büyüsün, o kadar zengin olalım ki bütün halkımız Parislerde ıstakoz yemeye veya Maldivler'de torun torba tatil yapmaya gidebilecek seviyeye gelsinler Ya Rabbi. Bu kadar ironik olma, o kadar para neredeymiş derseniz eğer, bugün Kore halkının tamamı ve Japon halkının tamamı bu dediğim yerlere bu tatilleri yapmaya gidebilirler. Hem Paris'e ıstakoz yemeye gidebilir bütün Kore ve Japon halkı, hem Maldivlere torun torba tatile gidebilirler. Daha bin dokuz yüz kırk beşte Japonya atom bombası atılmış, yerle bir olmuştu. bin dokuz yüz elli üçte de Kuzey Güney Kore savaşı yeni bitmiş. Bizim de dahil olarak e, dahil olduğumuz savaşta Güney Kore e, işte bağımsızlığını kazanmıştı. Nedir ki yani? Biz de olabiliriz. Ya Rabbi imkanlarını esirgeme. Türk halkına, Türkiye'ye, ülkemize bolluk, bereket ver, para ver, pul ver ve biz de Parislerde, Maldivler'de tatil yapabilecek seviyeye gelelim. Ama riyakar olmayalım. Aynı zamanda insanların ve halkın milli duygularını, efendim dini duygularını sömürerek e, zengin olmayalım. Ekonomiyle, gelişimle, bilimle, fenle, modernlikle, çiftçilikle, tarımla, e, üretimle zengin olalım. Ve o zenginliğimizle Parislere isteyen ıstakoz yemeye gitsin, isteyen Çamlıhemşin'e e, Ayder balı yemeye gitsin. Ne miydi? Ayder miydi? Ayzer, Anzer, Anzer, Anzer. Anzer balı yemeye gitsin arkadaşlar. Kuymak yapsın isteyen, isteyen de gitsin Yozgat'ın e, yer köyünde, köyünde mangal yapsın. Ama yapabilsin, seviye o olsun ya Rabbi. Çok bir şey istemiyorum. Sadece riyakarlık olmasın. Yani ıstakozu yedikten sonra ben orada aslında ailemle, yeğenlerimle tatil yapıyordum, ne çok görüyorsunuz deyip sevgiliyle, hem de boşanmak üzere olduğu söylenilen sevgiliyle tatil yapıyor olmasın ya Rabbi. E sana ne, kiminle giderse gitsin dersen e kendisi yalan atmasın ya Rabbi. Yani bize ne, ona sorduk mu yegen mi vardı yoksa e, emmi mi vardı yanında? Adam işte daha boşanmamış. E, bu da bizim kültürümüzde vardır. Adam bir türlü boşanmaz. Yancı tutar yanında, yanındakini hep kandırır. İşte oğlan bir evlensin de boşanacağım.
Şimdi hanımın psikolojik sorunları var. O düzelsin de sorunacağım. Torun geldi, şimdi boşanacağım. Boşanan, boşan, boşan, boşanmaz bir türlü. Ta ki yenge daha iyi bir enişte adayı bulana kadar. Enişte adayları da bulsun böyle ablalarımız ya Rabbi. İstedikleri enişte adayları istedikleri yerlere götürsün ama yalan söylemesinler. İnsanların acılarını alet etmesinler. Diyor ki benim diyor ıstakozumla uğraşacağınıza İstanbul'da yirmi dokuz kişi yangında öldü. Onunla uğraşın. Sanki bu o yirmi dokuz kişinin tek tek gezdi, taziye ziyaretlerinde bulundu. Giderken yanında onlara e, geleneğimiz olma, olduğu üzere bir şeyler götürdü. Ve oradaki bir paylaşım sanki sosyal medyaya düştü. E, teleferikten bahsediyor Antalya'da. Teleferik kazası var, siz onunla uğraşın diyor. Benim üstüme ne geliyorsunuz diyor. Ya şimdi teleferiğe sen özel uçak tuttun, Paris'teki e, e, tatilini kestin geldin, gece görüşlü kamerayı alnına geçirdin ve atlayın çocuklar ben altta duruyorum dedin mi yani teleferiktekilere? O adamlar on sekiz saatin üzerinde teleferikte durdu. Durmasalardı bana ne? Sana ne de diyorsun sensin yani teleferikten bahseden. Ben bahsetmedim ya mecburiyetten. Hele o Maldivlere giden torun torba. Efendim e, sen neciydin, neydin, ne oldu? Seçimi kaybeden bir belediye başkanı. Peki o kaybetmediğin e, seçimde nasıl seçildiydin? Milliyetçi muhafazakar. Ya sen torun torba Maldivlere gideceksen niye milliyetçi muhafazakar kisvesi kullanıyorsun kardeşim? Desene böyle ben modernim efendim, bağlasana buraya fuları, fuları taksana rayban gözlüğü. Yani, yani eline tesbih al, milliyetçi muhafazakar ol, oy topla. Oyu alamadığın zaman Maldivlere efendim Allah Allah. Ya Rabbi bizi böyle tiplerden kurtar. Hayırlı, başarılı, sağlıklı, ahlaklı siyasetçiler ver ya Rabbi. Ve o siyasetçilerimiz bizim ülkemizi o kadar güzel geliştirsinler, o kadar güzel geliştirsinler, öyle ileri taşısınlar ki bütün halkımız Maldivlere torun torba tatile gitmeye parası imkanı olsun. Parislere şaraplı, e, ıstakozlu yiyecekler ısmarlamaya seviyesine gelecek parası olsun. Ha şarap içmez, içmezse içmesin. O zaman ıstakoz yemesin. Bak arkadaşlar, bir de işin raconu vardır. Yani ıstakozu yiyorsan yanında şarap içeceksin. Hem de şarabı açtıracaksın. Öyle getir şuradan yüz liralık buzbuğa şarabı olmaz. Kavaklıdere şarabı getir olmaz. Adam sana bin sekiz yüz yetmiş yedinin efendim e, Marsilya steplerinde sabah e, altıyı elli sekiz geçe toplanmış, sabah meltemini almış şu üzümlerden yapılmıştır bu şarap der sana, tamam mı? Ve sen orada fiyatını soramazsın. Eğer fiyatını soracaksan o restorana gidemezsin. O restorana gittiysen şarabı sadece adıyla istersin veyahut da garsona bırakırsın. Garson da sana şef garsonumu çağırayım diyebilir veya şarapçıları vardır onların, bak şarap. Sırf şarap sunumu yapan garsonları var. Ya bir restoranda sırf şarap sunumu yapan garson varsa o restoranı gözünüzde canlandırabiliyor musunuz? Yani, he? Yani bizde Aspava tepsisini getirip de lak diye e, e, çiğ köfteyi şak diye cacığı koyup başka bir emriniz var mı deyip yalandan da bezle şöyle bir masanın ortasını siliverip de çekip giden garsonlar yok bak. Neymiş? Yemeğe getiren garson ayrı, şarabı sunumunu yaptıran garson ayrı. Getiriyor böyle şarabı sana, lıkır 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 döküyor ee, şarap kadehine, az daha bardak diyecektim, şu görgüsüzlüğe bakın. Efendim sen ona alıyorsun, şöyle bir sallıyorsun. Ağzına bir yudum alıyorsun, ağzında bir gezdiriyorsun. Cebine güveniyorsan olmamış diyorsun. <laughs> bin sekiz yüz yetmiş altı şarabı beğenme yani, tamam mı? Param varsa. Ne olacak? Bana mı bırakıyor beyefendi yoksa istediği bir özel şarap var mı? Artık oradaki işte senin kültürün konuşur. Eğer sana bırakılmasını istiyorsan söyleyeceksin yani bin yedi yüz yirmi dört falan diye. Yoksa sana bırakıyorum, senin zevkine güveniyorum diyeceksin. O gidecek, bu sefer beğeneceksiniz diyecek. Mahzenin daha altından bir şarap getirecek. Yine lıkır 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 kadehe dolduracak. Sen yine şarabı yudumlayacaksın ve abla orada heyecanlanacak yani. Aman tanrım, karizmaya bak. bin yedi yüz yirmi dört şarabı, şimdi şarap hakkında ne diyecek? Ve sen diyeceksin hmm, güzel, bunun tortusunu beğendim filan. Ama tortusunu beğenirsen de beğenmesen de sana bir önceki açtığı şarabı da bunu da kitledi. <laughs> Tamam mı? Biraz sonra sen kartı uzatacaksın sadece hesabı istediğin zaman ve şu cebinden de bir tomar para çıkarıp bahşiş bırakacaksın. Anladın mı? Öyle tek tek beş dolar euro mu vereyim, <laughs> on euro mu vereyim yok yani. Bir tomar euroyu da çıkaracaksın, bahşiş diye koyacaksın. Çünkü abla senin yanında. Abla daha boşanamadın, daha efendim Oğlanın okulu, kızın e, psikoloğu, e, kaynananın şunu, bunu, baldızın e, fonu. Bu işlerle uğraşırken e, aynı zamanda da ablayı götürmüşsün oraya. Tabii ki ödeyeceksin yani. Neyse, konuyu sulandırdım ama kusura bakmayın. Tekrar başa dönüyorum arkadaşlar. Allahu Teala bize bütün ülke olarak Marsilyalarda, Paris'lerde, Londra'larda, lüks lokantalarda ıstakoz hesabı, şarap hesabı ödeyecek seviyede para versin. Maldivler'de torun torba tatil yapacak seviyede para versin. Ama biz o parayı istersek kendi kültürümüzde harcayalım. İstersek ben, benim tavsiyelerime uyarak, çünkü bu abla biliyordur herhalde. O e, Anadolu'nun bozkırından giden e, belediye başkanı da biliyordur. Maldivleri ve Paris'i öneriyorum. Fazla ayrıntıya girmeyin arkadaşlar. Ne dersiniz? Selamlar, saygılar.